Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması börek yapacağız. Hadi gelin yapımına başlayalım. Malzemelerimiz: Bir yemek kaşığı tereyağımızın içine iki yumurtamızı kırdık. iki kaşık sirkemizi döküyoruz. Bir çay bardağı yoğurdumuzu döküyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Bir çay bardağı sütümüzü döküyoruz. Bir su bardağı sıcak suyumuzu döküyoruz. Elimizle güzelce karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da döküyoruz. Kontrollü bir şekilde unumuzu döküyoruz. Güzelce elimizle yoğuruyoruz. Hamurumuzu tezgahın üstüne aldık. Güzelce elimizle orada da yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz çok güzel bir hamur oldu. Böyle hamurlara bayılıyorum. Şimdi tek tek bezelere ayırıyoruz. Ay, bu, bu işi ben yapmıyorum. Bıçaklı işleri, ocaklı işleri. Bunları annem yapıyor. Bizim on üç tane bezemiz oldu. İsterseniz siz küçültebilirsiniz. Üstünü örtüp yarım saat dinlendireceğiz. Yarım saatimiz doldu ve üstünü açacağız. Yapmaya geçiyoruz. Ispanağımızı bir kabın içine ayrı bir şekilde aldık ve içine soğanımızı döküyoruz. Biraz tuz döküyoruz ve karıştırıyoruz. Biraz un, biraz nişastamızı karıştırdık ve güzelce döküyoruz ve hamurumuzu üstüne koyuyoruz. Ve güzelce açıyoruz.
Evet, en sevdiğim börek tarifi bu. Annem bana arada sırada yapar ve ben yerim. Bizim çok sevdiğimiz bir tarif. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Tadı çok güzel oluyor. O kadar güzel açıldı ki şimdi ikiye katlıyoruz. Ispanağımızı üstüne döküyoruz. Şimdi rulo şeklinde sarıyoruz. Şimdi yağlı tepsimize koyuyoruz. Dördüncü yufkamıza geçiyoruz. Bu tarifi çok seviyorum. Çok güzel bir hamur oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Üzerine katlıyoruz. Üstüne tereyağı gezdirip yağlıyoruz.
Ispanağımızı üstüne koyuyoruz. Güzelce doluyoruz. Tereyağımızı üzerine sürüyoruz. Birazcık susam döküyoruz. Mavi haşhaşımızı döktük. Fırına gitmeye hazır. Haydi fırına. Gül böreğimizin yapımına geçtik. Çarşaf gibi oldu mübarek. Güzelce kesiyoruz. Ortadan ikiye kestiğimiz böreğimizi katlayıp gül, gül böreğimizi yapıyoruz.
Diğer yarısını katladık, sardık. Tepsimize koyuyoruz. Son gül böreğimizi de doluyoruz. Bir yumurta sarımızın içine sıvı yağ döktük ve karıştırdık. Birazcık da süt koyduk ve karıştırdık. Gül böreğimizin üstüne sürüyoruz. Çörek otumuzu döküyoruz. Şimdi susamımızı döküyoruz. Şimdi fırına gidiyor. Haydi fırına. Böreklerimiz hazır.